Nereye gidiyoruz Gülşah?
Önce valide sultanımıza, sonra seninle derse gideceğiz.
Yine mi ders? Oyun yok, ders var. Manisa'ya dönelim anne. Bu sarayda hep ders hep ders.
Mustafa'm artık bu kavgayı bıraksak. Her sabah aynı oluyor oğlum. İtiraz etme.
Çocuk iyi misin?
Çocuk değilim ben, Şehzade Mustafa'yım. Bırak beni, babama gideceğim ben.
Olmaz. Yalnız gitmek yasak.
Valide Sultan'a bir şey söyleyecek, derdimi anlatacak durumum yok ki. Bak gördün. Onun emrini yok sayıp bir hamlede çıkarttı o Rus köleyi. Hürremmiş. Adı batsın.
Hürrem mi senin adın?
Evet, Hürrem. Sultan Süleyman verdi adım.
Babam mı? Onu tanıdın mı?
Çok tanıdım. Hadi gel.
Mustafa buraya gel çabuk. Bırak o kadını. Ne yapıyorsun sen? Bırak oğlumu.
O düştü, ben yardım yaptım.
Bu yüzük benim. Nasıl takarsın? Ver onu bana hırsız.
Sultan hediye verdi. Vermem.
Vereceksin. Ver.
Sultanım yapmayın.
Vereceksin hırsız. Hırsız. Her şeyimi çaldım ben.
Sakin olun, yapmayın.
Hırsız.